Adam ambarımı boşaltıyor. Hatta kapıma kadar gelip kafama tüfek doğrultuyor. Siz ne yapıyorsunuz lan? Uyuyor muyum?
Nasıl?
Eşkıyaya karşı birlik olmak lazım. Pirilizade'nin kim olduğunu göstereceğim.
Ayıcık çekilişi. Tamam. Evet. Hemen
Kal orada.
Kılıcı.
Abi kudurdu diyorlar abi. Kolcuların peşine sürecekmiş.
Ne olsun ki?
Bugün kolcular köye geldi. Seni arıyorlar.
Kar olsun.
Hadi sen de iyileşme.
Tamam.
Ruhi, bir şey soracaktım sana. Bizimkiler nasıl? Bir dertleri yok.
Hanife Hanım'ın sağlığı yerindedir. Onu hiç merak etme sen.
Ne Fadime?
O da iyi.
Bir bildiğin var da benden
Yapamazsın arkadaşlar. Selam, hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay. <clears throat> Ay. Heh, hoş geldiniz. Merhaba merhaba. <clears throat> Merhaba. Hoş geldiniz. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Kendinizle beni karıştırmayın bence. Neyse. <clears throat> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. <clears throat> Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. <clears throat> Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba Yami. Arkadan çok fazla ses geliyor mu? <clears throat> 11 kişiyiz ve chat'e sadece bir kişi yazıyor şu an. Ayomi o da. Diğerleri önceden gelmişti galiba. <clears throat> 9 kişiyiz. <clears throat> Katılmak isteyen var mı çekilişe?
Bana sen ne diyorsun? Bugün bana, yarın sana. Doğru diyor. Benim ambarların önüne arkasına birer adam koydum. Her gece nöbet tutuyorlar. Lakin eşkıya bu. Nereden sızacağı belli mi olur? Sandıkçı Şükrü denilen eşkıya yakalanıp zindana
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba.
Zaptiye çavuşu Abbas Çavuş bekler.
Ay. Ay. Heh. Ya chat'e hiç yazmıyorsunuz.
Tutma mülayim.
Üf. Karamel yazayım tabii ki de. Karamel. Galiba peti beğenmediniz, o yüzden istemiyorsunuz.
Ben bir sonraki eşek
Değiştirebilirim.
Dur, beni 40'ında bir de olsa iki kat yüktürüyoruz, iyi olur.
Ne olsun?
Benim evimle
Hayatın en duygusal kilometre taşlarında. Güzel bir yolda.
En önemli anların rengi Blue Diamond.
Ay.
Selam, ben de QNB'ye geçtim. Hemen dikey tasarımlı QNB kredi kartımı aldım.
Adını yazayım bir saniye.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok mutluyum.
<clears throat>
Mesela sevdiklerime yeni yıl hediyelerini alırken.
M I X T X X
Ama en çok neyini tuttum biliyor musun? Dünya kadar para puan kazandırması.
T, bence M I X T X X, tamam. <clears throat> Yazdım. Şartlar kanalıma abone olup canlıyı beğenmek olursanız kanalıma abone sevinirim. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Çekilişe bir saniye. Ay. <clears throat> Çekilişe 1020 abone, ay 1040 abonede başlayacağım. Hoş geldin Mars.
Kolayca ev, iş yeri, araba sahibi
Çekilişe 40 abonede başlayacağım.
Ev, araç ve iş yeri
1040 abonede başlayacağım çekilişe.
Fahir'e suçu hocam. Bizim kıza TikTok'tan sonra bir haller oldu.
<clears throat>
Öğreniyorlar orada.
Bir saniye.
Nasıl yani?
Tamam. Çekilişe katılabilirsin ama 30 veya 40 abonede başlayacağım. Çarkı çevirmeye. Yazabilirim.
İçerikler izliyor ya. Devir değişti. TikTok'ta aile eşlemesi kullanıyoruz. Çocuğumuzun izleyebildikleri ve ekran süresi
İstersen söyle, ben kanal adını yazmıştım. Mod yapamam çünkü kanalımda zaten 3 tane moderatör var kalıcı. O yüzden mod yapmıyorum, yasak. Adın Melisa mı? Adın Melisa ise adaşız. Benim adım da Melisa çünkü. <laughs> Adaşız.
Troll'le öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
<coughs> Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bu aralar bir de canlı keşfetim pek iyi değil. O yüzden ne? Ekrana mı? Böyle girdim.
Bazen gelir. Yerimiz Muğla değerli dostlarımız. Bak bakalım. Evet.
6 kişi. Ay.
Ödüllü altın bileği
6 kişiyiz. Canlı keşfetim hiç iyi değil ya.
Allah Allah. Bunu da ilk defa duydum değerli dostlarımız.
Giremiyor mu?
Sesi kısıyorsun ama ekranda duyuyor.
Ben şimdilik sesi kapatıyorum. Birisi gelirse açacağım. Evet, bekliyoruz şu an. İsimleri yazacağım ama 1035 veya 40 abonede çarkı çevireceğim. YouTube'a tekrar gireyim. Ay. Böyle kanalıma girdim. Kanalımdan da buraya girdim. <laughs> Aa, 1000 olmuşuz. 1001 dedi.
Dükkan büyümüş. Karpuzlar da on numara.
5 ayda ticari olarak bir yılda yeni dükkan.
Kız niye 1000 kaldı bu? Ay. Hoş geldiniz. 4 kişi. Beni çekişten kalabilir misin? Oyuna giremiyorum. İyi, tamam kaldı diyeyim. Niye oyuna giremiyorsun? GSYS 200. Ay. Bir şey diyeceğim. Çekilişe katılıyorsanız çıkmayın.
Sakura parfümlü. Yeni Cif Ultra Sakura.
Yüklenmiyor mu?
Express Fresh Ultra Red. Fast Wipe teknolojisiyle 15 dakikada bir hızlı temizlik.
Bir şey diyeceğim. Biraz daha böyle az kişi olmaya devam edersek canlıyı kapatacağım. <clears throat> Şartlar kanalıma abone olup canlıyı beğenmek bu arada.
Ile tahrişi önlemeye destek olan Moltex Pure Soft formulu iç çamaşır rahatlığı sunar. Moltex'ten kız sözü.
Doritos şimdi üçgenleri sarıyor. Yeni şekli, benzersiz çıtırtısı ve efsane baharatıyla.
Teşekkür ederim.
Fanta'yla geliyorum. Nasıl söyle?
1001 olmuşuz. <clears throat> Geliyor. <laughs>
Dünyanın devam ediyoruz.
Bir şey diyeceğim. Keşfet yazar mısınız ya? En azından keşfete düşsün. Kimse gelmiyor. Bir saniye.
Kışın gelirseniz ayrı lezzetleri var.
Teşekkür ederim. Adın ne? Nüsri A. Yahu kim yazmış onu?
En muhteşem manzarayı Biz burada her gün, her sabah kahvaltımızı kahvaltıları görerek keyif alarak
Keşfet. Keşfet. Ay. Az, aha 14 kişi olduk kız.
Bir menengiç kahvesi var ya.
Onun yoğurtlamasını yapacağız.
14 kişi, hoş geldiniz. 17'yiz. Yazmaya devam edin. Çoğalıyoruz. Akkaya yazayım mı? Kaç olduk? 13'üz. Selam, hoş geldin Beril. Keşfet. Yazacağım bir saniye. Akkaya. Ay. Akkaya. Şartlar kanalına abone olup canlıyı beğenmek.
Eski yatağınızı Bambi'ye satın. Karşılığında hediye çeki alın.
Keşfet açıl.
Kampanyayı yıl sonuna kadar uzattık. Fırsatı kaçırmayın.
Spam yapınca hep keşfetim kapanıyor ya.
Yumuşacık kekten yaptık. İçine
Yazayım.
Etrafını enfes çikolatayla sardık. Ben seslendirirken göremedim. Bir daha izleyebilir miyim?
Şartlar kanalına abone olup canlıyı beğenmek.
Enfes çikolata. Nasıl? Daha iyi miyiz?
Keşfet açıl çabuk.
Eski yatağınızı Bambi'ye Karşılığında hediye çeki alın.
Keşfet.
Yoğun istek üzerine kampanyayı yıl sonuna kadar uzattık.
12, 7'ye düştük yine ya. Oğlum 7 kişiyiz, 4 kişi var çekilişte.
Sonradan sökersin. Kızını alamazsın.
3 kişi nerede? 3 kişi.
Bir fısta mangala sıkarsın.
Ben de 7 gözüküyor. 12 mi? Yok, 7'ymiş tamam. Ay. Keşfet açıl.
Yeni Cif Ultra Sakura. Her Anadolu
Ben de yazayım.
Çok. İçim kaşarın bize keyif katması da bir artı.
Keşfet. Ay.
Bir araya toplaması da.
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Ay ha.
Sayesinde hop.
Keşfet açıl lütfen. Açıl, açıl, açıl. Kaç abone olmuşuz? Ay. Ben ona bakayım bir. 1001 mi? 3 kişi abone olması gerekiyor. Çekilişte 4 kişi var arkadaşlar. Bakın. Şartları yapmamışsınız. Vermem petinizi. Abone olmanız gerekiyor. Peti vermem. Kazanırsanız eğer.
Yaz sabahlarının ferah esintisi evlerde.
2 olduk. Bir kişi daha kal. Ay 2 kişi kaldı. Bakın çekilişte 4 kişi var. 2 kişi abone değil. 1'e düştü. Tamam, ben aboneliklerime bakacağım. Kim abone olmadıysa çıkarıyorum çekilişten. Gözükmüyor ki bir de gözükse. Diğer 2 kişi arkadaşlar çıkarıyorum. Kim abone olmadı söylesin, çıkaracağım. Kim abone değil? Bakın çekişte 4 kişi var. 2 kişi abone olmamış. O 2 kişiyi çıkarırım. Kim olmadı? Bu kişilerden. 10 kişiyiz. 9'a düştük. Hoş geldiniz bu arada. <clears throat> O abone olmayan 2 kişi kim? Kim olmadı buradan? 2 kişi. Hele de şu baştaki bir de gülse. Onları çıkarıyorum. 8 kişiyiz. 2 kişi çekilişte. Neden katılmıyorsunuz arkadaşlar çekilişe? Canlıyı sadece neden izliyorsunuz? Ne oldu?
Yorganlar 449,99 TL.
Ay Melek sen kimdin ki?
Annenin orada oturacakmışsın anneannem diyor. Yürü. Ne yaptın anneanne?
Oh yeah.
Hoş bulduk.
Bir saniye.
İçeride oyna.
Tamam.
Buralarda atmayacakmışsınız anneannem kızıyor.
Ay.
İçeride annenin yanında oturacakmışsınız. Neye şunlar?
600. 1'e düştük. Kim çıktı abonelikten? Evet 6 kişi olduk. Kim çıktı abonelikten? Kim çıktı abonelikten arkadaşlar? Buradan bir kişi çıktı ama kim acaba? Beril sen mi çıktın? Nesuri sen mi çıktın abonelikten? Bakın doğruyu söyleyin ha. Ya kim çıktıysa söylesin. Bakın 1002 ay 1001'e düştük.
Ev, araç ve iş yeri almanın
Ay bu ne? Arkadaşlar ben canlıyı kapatıyorum. Hem zaten az kişiyiz hem de bir yere gidecekmişiz. O yüzden.